Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün ilk vlogumuzu çekeceğiz. Motovlogumuzu. Bugün hem böyle kısa bir sohbet tadında olsun istiyorum. Hem biraz kendimi tanıtayım. Aynı zamanda ilk defa uzun bir video atacağım YouTube'a da. Motorumuzu zaten tanıyorsunuzdur. B M W bin iki yüz G S Adventure iki bin on model motor. Rodajı daha yeni bitmek üzere. doksan dört bin altı yüz altmış kilometredeymiş. Şimdi öncelikle bugün planlarımız Hasanpaşa'ya gideceğiz. Hasanpaşa'da üç M bant alacağız. Ee, GoPro kamerası için. Kaska bağlantı ayağını yapıştıracağım. Önce bir Hasanpaşa yaparız. Ondan sonra bir koşu yolu, koşu yolu yapar, bir kahve falan içeriz. Vallahi arkadaşlar dediğim gibi ilk moto vlogum bu. Açıkçası ben de biraz heyecanlıyım. Hani ne konuşacağım, ne edeceğim inanın bilmiyorum ama ufaktan kendimden bahsedeyim size. E, kendimi tanıtayım biraz. otuz yaşındayım. Üsküdar'da oturuyorum. İş makineleri sektöründe çalışıyorum. E, gerçi işten şu an ayrıldım. Şu an yeni iş arayışları içerisindeyim. Çoğunlukla hobilerim olarak hani motor, doğa, doğa videoları çekme, kamp videoları çekme, motosikletle uzun rotalar yapıp bunları paylaşmayı seviyorum.
Zaman zaman yani e, boş zamanlar buldukça daha çok kampa gidip doğada kampta videolar falan çekmeye çalışıyorum. Beni Instagram'dan tanıyan arkadaşlar bilir. Uzun yıllardır motosiklet kullanıyorum. Yani on altı yaşımdan beri motosiklet üzerindeyim. Büyük makineler de kullandım. Ama benim için hep bir hayaldi. Ee, büyük adventure bir motor alıp uzun yol yapmak. Geçen yaz hayallerimi gerçekleştirdim. Bir Ege turuna çıktım. sekiz gün falan, sekiz dokuz gün kaldım. Bu arada e, G S'e de e, M T sıfır yediden sonra geçiş yaptım. Uzun süre bir M T sıfır yedim vardı, onu kullanıyordum. Onu sattım. Dedim artık hayallerimin peşinden gideceğim. Ve kendime, e, uzun yola çıkabileceğim, yan çantalarımı takabileceğim, kamp yapabileceğim bir motor almak istedim. Ve G S aldım. Evet, şimdi Hasanpaşa yoluna geldik. Şu G P Kompozit'ten, G P Kompozit diyorum pardon. K N Elektronik'ten şu uçan bantlardan alalım. Şimdi internetten söylersem üç dört güne gelecek. Gerek var mı? Yok bence. Hop, şuradan girelim. Abi buralar her gün kalabalık ya. Ulan bir tek çalışmayan benim diye düşünüyordum. Meğersem kimse çalışmıyormuş. Ben yanılıyormuşum. Neredeydi? İlerideydi. Evet. K N Master.
Abi elli defa geçerim ben. Beni niye durdurdun ki sen şimdi? Ben onu anlamadım. Ben elli defa geçerim. Bak motoruma park yeri bile buldum ben yani şu an. Evet. Arkadaşlar o kadar sıcak ki. Öf diyorum yani, başka hiçbir şey diyemiyorum. Kamerayı şimdi açmamın sebebi hem de size güncel ürünleri göstereyim ya. K N Master'daki anahtarımızı aldık. Bu arada koca ayı tanıştırayım. Evet, şimdi hallettik K N Master'da işlerimizi. Aldık uçan bandımızı. Şimdi bir yere gidelim, bir kahve içelim. Bir yandan da telefon çalıyor. Efendim? İyi günler. Müsaitiz. İyi günler, hoşça kalın. Evet arkadaşlar, K N Master'da işlerimizi hallettik. Aldık uçan bandımızı. Ama dediğim gibi hava o kadar sıcak ki bir yerde gidelim, önce bir kahve içelim. Bir kendimize gelelim, ondan sonra günlük rutinimize devam edeceğiz kaldığımız yerden. Hava sıcak ama kapalı. Çok saçma.
Arkadaş yine mi trafik var ya? Şu köprü yolunda yedi yirmi dört trafik olur mu? Hadi geç ablacığım, geç, geç. Bak taksiciye hiç sinyal de vermiyor. Sinyali bozuk galiba. Oh oh oh, ulan ablayı gördüm yine. Bir tane abla var beyazlar içerisinde, böyle gri bir elbise giymiş, işte dileniyor. Ama her yerde abla, nasıl yetişiyor ben de anlamış değilim. Şu köprü trafiğine bak. Aman Allah'ım. Emniyeti kullanabilir miyim? Teşekkür ederim. Ama bir de trafik polisleri için kaba diyorlar. Adam bak ne kadar nezaketli. Kullanabilir miyim emniyeti dedim. Tabii kardeşim dedi. Ama şu yollarda dikkat abi. Kapı açıyorlar. Biz de riske at, kendimizi de riske atmayalım. Şu emniyete basıp gidenlere zaten var ya, hangi akla hizmet basıp gidiyorlar hiç anlamış değilim. Bir tanesi lastiği patlar, emniyete atlar. Duramazsın. Aralardan bir motor fırlar çıkar. Ya bunların hepsi tecrübesizlik ya. Vallahi başka bir şey değil yani. Herkes motor kullanıyor. Herkes kullanır, kullanabilir tabii ki ama yani bazı şeylerde biraz deneyim, tecrübe gerektiriyor. Motor kullanmak kolay ama trafiği okumak gerçekten zor. Yani yıl, yıllardır motor kullanıyorum, araba kullanıyorum.
İş makineleri kullanıyorum. Ama inanın gitmediğim yer kalmadı. Türkiye'de gezmediğim yer kalmadı. Ama inanın hala ben bile şu trafiği okuyamazken abi motoru alıp da ilk günden işte ben şuraya gideceğim, ben buraya gideceğim. Hem kendini riske sokuyor hem bizi riske sokuyor. Vallahi en güzel motor kullanmak, en iyi motorcu dikkatli yavaş kullanan motorcu benim gözümde. Yani nereden ne çıkacağı inan İstanbul trafiğinde hiç belli olmuyor. Abi baksana, Altunizade bile trafik. Koşu yoluna geldik. Abi burada da hava bozdu, sanki yağmur yağacak gibi. Ne kadar ilginç. Kadıköy tarafı, Hasanpaşa tarafı yanıyordu. Şöyle bir geçelim bakalım.
Şu kuleye de hiç çıkmadım ya. Lan gitmeyen yoktur herhalde bu kuleye. Şu Çamlıca Kulesi var, bilmiyorum görüyor musunuz kameradan ama çıkmaya kimse kalmadı. Bir biz çıkmadık. İnşallah Starbucks'ta kalabalık değildir. Hadi be ışık, ne yandın? Heh, şükür. Pardon. Önceliğimiz yayalar. Geç motorcu kardeş. Arkadaşlar bakalım, yani umarım sohbetimi beğenirsiniz. Gerçi ben çok sohbet etmeyi becerebilen bir insan değilim. Yani yüzde iyiyim ama kamerada gerçekten çok farklıymış ya. Yani insan biraz şey yapıyor. Ee, ne diyeceğini bilemiyor. Nasıl konuşacağını bilemiyor. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz de devamı gelir zaten. Kamp videoları haricinde böyle e, günlük vlog tadında videolar çekeceğim. Oh. Umarım boştur ya. Vallahi şu an var ya, sakin bir yerde böyle bir kahve içmek istiyorum. Heh, yine geldik, ışığa yakalandık, iyi mi? Arkadaş videomuzun zaten herhalde bir on dakikası e, ışığa yakalanmakla geçti. Videonun on dakikası ışıklarda beklemekle geçti vallahi.
Aa, üzerinde motor varmış. Şu öne geçelim biraz. Tın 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 tın. Şöyle ufaktan çaktırma, çaktırma. Ay yandı. Şöyle kaldırıma çıkalım. Hop. Evet. Burada bir kahve biraz. Kahve içelim biraz. Ha, sonra devam ederiz. E, genellikle buralarda takılıyorum bu arada. Belki bir izleyen arkadaşıma denk gelirim buralarda. Beraber motorcu muhabbet yapar, sohbet eder, kahvemizi içeriz. Motorcularla sohbet etmeyi seviyorum bu arada. Şu sehpayı alalım. Evet, bir kahve içip geliyorum. Haydi görüşürüz şimdi de. Evet, kahvemizi içtik. Şimdi eve doğru gidelim. Koca oğlanla birlikte. Ama hava güzel, serinledi bayağı bir. Takma takma sen kas takma. Hadi bakalım. Aynen. Ablacım öyle bir yerde durmuşsun ki. Hadi bakalım geç. Starbucks'ta kalabalık değildi ya. Güzeldi, keyifliydi. Sakin sakin. Herkes işteyken bir kahve içmek yoğunluk olmadan çok keyifli.
Koşu yolunu bu yüzden seviyorum ya, sakin. Sakinlik sevdiğim şeylerden biri. Pardon, pardon, pardon. Şöyle geçelim. Abi günün bu saatinde ne trafiği ya? Yani bu saatte de trafik olmaz ya. Evet, nerede kaldık arkadaşlar? Kendimden bugün biraz bahsetmiş oldum. Ben sessizliği, sakinliği seven bir adamım. Böyle çok kalabalık, insanların çok olduğu yerlerden uzak durmayı seven bir insanım. O yüzden doğayı seviyorum. O yüzden motosikleti seviyorum. Motosiklet benim için bir tutku. Aracım var. Yani herhalde yaklaşık bir aydır hiç direksiyonun başına geçmedim. Bir aydır kapıda yatıyor araba. Araba kullanmayı sevmiyorum İstanbul içerisinde. O kadar çok böyle, e, şehirler arası araçla yolculuk yaptım ki artık gerçekten sıkıldım. İnsanlardan, arabadan, trafikten. Şu an altmış yaşında bir amca gibi düşünüyorum. Yani imkanım olsa şehirden uzak ufak bir köy kasabasına yerleşirdim gerçekten.
Bugün acaba kaçıncı durduğumuz kırmızı ışık? Niye bu sefer uzun sürmedi? Oo, rüzgar da çıktı. Güzel. Vallahi evde sıcaktan yanıyoruz. Sizin geçeceğiniz yok. Abi ben çalışıyorum, çalışmıyorum diye biliyordum ama bakıyorum da kimse çalışmıyor. Hadi arkadaşım, hadi. Aman stoperin gitmesinden uzak duralım. Hoppa. Bugün nereye gitsem trafik ya. Bu nasıl iş? Hiç anlamış değilim. Heh, Koreyci kardeşim tam yerinde durdu. Arkadaşlar bugün ilk videom, yani e, vlog, ilk vlogumu bugün paylaşacağım. Akşama doğru yayınlarım herhalde. Şimdiden izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Şu sıralar e, desteğinize gerçekten çok ihtiyacım var. E, yani beğenir, yorum yaparsanız düşünceleriniz, fikirleriniz gerçekten benim için çok önemli. Instagram üzerinden de yorum yapabilirsiniz. D M'den mesaj da atabilirsiniz. Gerçekten yorumlarınıza ihtiyacım var. Ona göre ben de kendime e, ekipman konusunda e, ya da kamera, montaj, ses konusunda çeki düzen veririm. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere.